Selamlar NxB ahalisi. Ne haber, nasılsınız? Bu videoda şu defans işine bakacağız, nasıl olması gerekiyor, benimki nasıl. Daha önceki videoda zaten ön bir spoiler vermiştim ama çekmem biraz uzun sürdü. Sebebi de şu, bu kadar beklememin. Mission Log'a girelim. Mission Log'da şu an yani defans tarafında 1, 2, 2 tane maç sadece kayıp var. Geri kalan ben kazanmışım. 2 tane kayıp aynı anda o zamandan beri ilk defa oldu. Genelde ya bir ya hepsini kazanmış oluyorum ya bir tane kaybetmiş oluyorum ya da hiç kaybetmemiş oluyorum. Bir iki tane, yani en azından iki tane kaybettiğim maç olsun ki onları da inceleyelim diye bekledim. O da anca oldu. Şimdi şöyle bir bakalım. Önce bir Fortress'a bakalım. Benim şu an Fortress'ım ne durumda? Şu an düzenim bu şekilde. Kabuto full değil. Kabuto'da ulti yok. Onun dışında geri kalan karakterler full. Çok yüksek power'da değiller bunlar bu arada. Hani bir iki tanesi yüksek tabi de. Hepsi değil. Şöyle hatta göstereyim. KLM ile aşırı yüksek. Normal Gaara 135K, Rin 135K. Bunu da göstereyim. 116K. Gayet mütevazı bir Kabuto'm var. 147K. Gaara V2. 134K. Jubito. 139K. Itachi biraz yüksek. 161K. Yani aslında Itachi, KLM ve Ashura A, geri kalanlar hep B. Öyle de çok hani yüksek değiller. 130 civarında genelde. Hani şey diye düşünmeyin diye bunu gösteriyorum. Ya bu karakterler hepsi 160, 170'lerdedir, 150'nin üstüdür. Ondan kazanıyorsundur. Ondan değil. Siz de gayet yapabilirsiniz. Zaten Ashura'nın 160, ya Ashura yüksek işte 160K olması ile 145 olması arasında inanın hiçbir fark yok defanstayken. Itachi de keza öyle. Shuriken'i fulllediyseniz sıkıntı yok. İsterse 130K olsun. Evet, Mission Log'a gelelim. Replay diyelim. Şimdi ben bunu izlediğim için şöyle yapmak istiyorum. Bir dakika. Heh. Sasuke'yi almak istiyorum kamerayı.
Ama alamadım herhalde Sasuke. Yok. Hah, şimdi aldım Sasuke. Jüpiter'e düşmüş. Şimdi diğer takım geldi. Kurtardılar. Ama <laughs> çok da uzun sürmedi bu kurtarış. Jüpiter hepsini kesmiş. Şimdi buradaki araları atlayacağım ben. Siz peş peşe maçları göreceksiniz bundan sonra. Çünkü buralar gereksiz uzun. Tekrar gir çık gir çık aynı yere. Uzun sürüyor. Bundan sonrakinde direkt peş peşe maçlar gelecek. Maçlar üzerine konuşalım.
万華鏡の闇に。
Buna bakmadım ben de. Birlikte bakalım.
抜いてみせる。
Kafalarına ulti yiyecekler yalnız bu gidişte de. Heh, şu sümüğü atmışlar galiba, yemediler. <clears throat>
守り抜いてみせる。守り抜いてみせる。
Evet, Kankuro'yu da kesebildiler. Tebrik ediyorum. Itachi var burada. Itachi Shuriken'le tek diyemedi. Yani Shuriken'den bir şekilde kurtuldu. Nasıl kurtuldu anlamadım ama onu. Ama bir şekilde Shuriken'den kurtuldular. Yani kimseye denk gelmedi Shuriken'e. Şöyle hızlandıralım. Jüpiter'e geldik bakalım. Evet, Jüpiter kesmiş yine ikinci maçta da. Evet, geldik üçüncü maça. Haydi bakalım. Üçüncü maçta bakalım neler olmuş. Ben de bilmiyorum. Yani sadece ilkini izlemiştim. Geri kalana bakmamıştım. Birlikte bakıyoruz.
影の力を見せよう。
Evet, Gaara Jutsu 1'i atabildiler sonunda. Oo, ama damage overtime yediler ve bunlarda şey yok. Damage overtime'ı silecek, debuff silecek karakter yok. Buff verecek karakter de yok. Bunlar birazdan cacık olur. Ha, Hashirama şey yapıyor. Evet, Hashirama'nın ultisi. Can veriyor, doğru. Ama çok dayanamaz bunlar böyle. Yani kaç defa ulti atacak ya Hashirama? Evet, Jubito'nun oraya düştüler. Mücadele devam ediyor Jubito'yla. Kesebildiler mi? Kestiler sonunda. Bayağı bir Hashirama gitti ama. Hashirama'yı götürmüş giderken. Damage overtime da atmış. Biraz zor işleri. Itachi'de iframe çok olduğu için Jubito'nun bir iki saldırısından kurtulabildi. Kankuro şimdilik pek bir işe yaramıyor gibi gözüküyor 3 maçtır. Defansta. Şurayı hızlandıralım. Evet, Itachi ile kapışıyorlar şu an. Jutsumi dediler. Ya bu Itachi niye <clears throat> ikidir shurikenleri tutturamıyor ya? Oğlum atsana, ne hala mal mal bakıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Bala bağlamış benim Itachi orada. Şuraları da hızlandıralım. Bak normalde şu an Kabuto ulti atar da işte. Benim Kabuto'da ulti yok maalesef. Hızlandıralım tekrar. Tebrik ediyorum bu arada. Son odaya kadar gelebildi arkadaşlar ama zamanları yetmedi. Evet, bunlar da son odaya kadar gelebilmişler. Tebrik ediyorum. Evet, geldik dördüncüye.
万華鏡の闇に沈め。
Bu arada takımlar fena değil. Yani güzel takımlarla saldırmışlar.
向かうとは。
Ha, ultiyi yememiş gari ama Jutsu'nu verdikten sonra çok da bir şey fark etmemiş. İlginç, direkt soldan devam etti. Yok, döndü tamam sağa. Hızlandıralım. Kankuro yine pek bir işe yaramadı defansta. Arkadaşlar iyi gidiyorlar bu arada. Güzel oynuyor. İşi biliyor. Belli ki bu son odada da pert olmuşlar. Ya da zaman mı yetmemiş acaba? İlk burayı da hallettiler. Kabuto'yu da hallettiler. Niye ilerlemiyor? Bir şey bekledi ama neyi bekledi bilemiyorum. Evet. <laughs> Kötü girdi içeri. Kenardan kayarak girecekti ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Ulti yemez daha. <laughs> Zaman etmiş ama zaman etmese de zaten ölüyormuş. Tebrik ediyorum. Son odaya girebilen ilk oyuncu oldu kendisi. Ve sıra geldi 5.'ye. Bakalım. Dördüncü, yani bir önceki tebrik ediyorum arkadaşı. Son odaya girebilen ilk olmuş. Ha, iki tane Itachi ilginç. Itachi diyorum. Bir Sasuke bir Itachi. İkisinde shurikenleri canavar. Üç tane Sharingan'da almış daha doğrusu. Ama çok kötü oynuyorsun be. Oho, bu ne ya?
Bu arkadaş bu lige nasıl çıkmış? Bu kadar kötü oynayarak. Bitti zaten. Ve geldik kaybettiğimiz ilk maça. Bakalım.
万華鏡の闇に沈め。
Takım fena değil, güzel. Kisame'nin raketi bu arada defansta da support'ta da bayağı iş yapıyor.
絶望を与えてやろう。
Bu niye ulti attı ki buraya? İlginç olmuş. Evet, Kari'yi supportları kesti seri olarak. Ama Jubito'nun canı gidiyor. Damage over time aldı. Şimdi Jubito büyük ihtimal ulti atacak. Rakit varsa canını doldurur. Rakit yoksa işi zor. Kestiler hemen bu arada Kabuto'yu da. Jubito ulti atamadan. Şurayı biraz hızlandıralım. <coughs> Üf. Yağdırdılar ultileri ya. Bu arada Jubito'da Rekit ultisi varmış. O da canını dolduruyor. Da Itachi niye ulti attı? Yani ana oyuncu. Onu anlamadım. Zaten Jubito atıyordu. Ultisi yüksek level olabilir bu arkadaşın. Çok sık atıyor çünkü. Itachi'yi de kolay kestiler bu arada. Güzel düşün, güzel hareket. Ya tebrik ediyoruz arkadaşı.
Sıra geldi 6.ya. 6. değil mi? Bakalım bir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.ymiş. 7.ye.
行くぞ。
Bu arada ben de bayağıdır izlememiştim bunları. Defans loglarını. Solo girmeyi denemiş. Çok cengaverce bir hareket. Benim Fortress'a. Ben de bayağıdır izlememiştim. Bu gözlemler sonucunda bir iki değişiklik yapacağım ben de.
引導を渡してやる。
Ama sol tarafı almadan niye gidiyorsun ki sen sağa? Gate crash yapmaya çalışacağım değil mi? Olmaz. O iş yemez. Of. <laughs> Tutturamamış. Kenjutsu'yu. Geçmiş olsun. Kısa sürmüş macerası. Ama tuttursaydı zaten yani çok zor ya. Sol olarak. Evet, geldik 8'e. Şu değil mi 8 bu, evet.
万華鏡の闇に沈め。
Bunun da takımı fena değil.
惑え。
Hızlandıralım.
邪魔だ。惑え。
Indra öldü. Indra kime öldü ama onu bilemiyoruz. Nasıl öldü bilemiyoruz. Bakacağız ona birazdan. Evet, Gaara'yı kestiler. Indra'yı Kankuro öldürmüş. Üf, bunu da teklemiş. Ya bu Kankuro işte şu yeteneğini kullandığı zaman sıkıntı yok. Tek atıyor da. Bu aralar niyeyse kullanmıyor. Bundan acaba diğer Jutsu mühür atan yeteneğini çıkartıp sadece bunu mu koysam? Zaten Genjutsu Trap var içeride. Geldik 9'a. İlginç bir takım olmuş ya. Jubito ana karakter, Jubito Obito ana karakter. Bunlar patates olur. Tamam. Ultiyi attı zaten. Diğerlerine bakalım. İki tanesi Kankuro'da. Burası niye karanlık gözüküyor böyle? Ya Kankuro niye yetenek atmıyorsun? Normal dövüyor adamları ya. Böyle bir şey olamaz. Ekranda şu an bir karartma var ama sebebini çözemedim. Obito tek kalmış bu arada. Tamam, o da gitti zaten.
Kankuro'da bir mallık var. Anlayamadım onu. Yetenek vurmak yerine düz vurmayı tercih ediyor. Nedense. Bir bakacağım ona. Geldik sonuncuya. Evet, bu arkadaşı tebrik ediyoruz. Kazanmış. Zaten aynı anda iki tane kaybettiğim maç olduğu an direkt aldım videoya baktım. Biri kazanmış. Hemen alayım dedim.
万華鏡の闇に沈め。
Bu takım da fena değil. Gayet güzel olmuş.
惑え。
Hızlandıralım buraları.
絶望を与えてやろう。
Evet, Gaara korkutuyor arkadaşları ya. Buraya atabildiği ulti atmaya çalışıyor direkt. Ama fark ettiniz mi? Çoğu kişi ana karakter olarak şu an Itachi'yi kullanıyor. Takımlar da birbirine çok benzer. Kisame'yi çok gördük. Support olarak alan. Ashura'yı çok gördük. Kisame ve Ashura şu an support'ta biraz favorilerde belli ki. Itachi ana karakter olarak şu an belli ki en favori karakter. Benim de öyle en favori karakterim. Takımla gireceksem. Yoksa Kankuro zaten solo yetiyor. Hızlandırayım şurayı biraz. Çok garantici bir arkadaş. Hiç şey yapmamış ya. Riske girmemeyi tercih etmiş. Sürekli ulti atıyor. Mantıklı hareket. Yani işini garanti alıyor. Şansa bırakmıyor. Sonunda da büyük ihtimal önce ulti atıp sonra girmiştir. Şuraya hızlandırayım. Yok. Önce ulti atmamış.
0 saniye. <laughs> Kılı kılına kazanmış. Kılı kılına. Yani <laughs> bir saniyeyle. Tebrik ediyoruz, olsun, yine de güzel oynamış. Fazla temkinli gitmesi zamanı biraz sıkıntıya sokmuş ama yine de tebrik ederiz arkadaşı. Evet, defans kısmı bu şekilde. Yani dediğim gibi çok böyle 150-160'larda değil defanstaki karakterler. Şimdi nasıl bir değişiklik yapabilirim? Kankuro'yu değiştirebilirim çünkü niyeyse yeteneklerini kullanmamayı tercih ediyor. Fazla mı güveniyor kendine anlamadım. Yeteneğini kullandığı zaman zaten zehirle tek atıyor ama çözemedim neden kullanmadığını. Kankuro değişebilir, bakacağım. Ashura değişebilir. Kankuro ve Ashura. Onun dışındakiler iyi. Jupiter bayağı bir iş çıkartmış. 10 maçtan 3'ünü Jupiter doğrudan tek başına halletmiş. Itachi niyeyse bir şey yapamamış. Shurikenleri hiç tutturamamış. Yani şu an en çok iş yapanlar defansta Jubito. Kabuto doğrudan öldürememiş ama bir tanesini öldürmüştü. Tek gireni, solo deneyen arkadaşı. Ama onun dışında herkese az çok bir hasar vermeyi başardı. Jubito, Kabuto ve Gaara bayağı iş yapıyor. Gaara'yı gören zaten ulti atıyor. O da yani Gaara'nın çok etkisi o an olmasa da ulti yediği için zamanla biraz oynamış oluyoruz bu sayede. Geri kalanları bir düşüneceğim değiştirmeyi. Başka şeyler deneyeceğim. Ana odadan memnunum. Belki Ashura'yı değiştirebilirim. O kadar. Fena değil şu an için. Evet, bir sonraki videoda takımla atak kısmını çekmeye çalışacağım. Kullandığım takımdan biraz bahsedeceğim sonraki videoda. Ek olarak siz alternatif olarak sizdeki elinizdeki karakterlere göre neleri kullanabilirsiniz? Hani bende vardır, sizde yoktur o karakterin kiti. Onun yerine ne koyabilirsiniz? Onları konuşacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.